Doktor hanım, benim oğlumun gerçekten çok sık burnu kanıyor. Endişelenmiyor muyum? Gerçekten endişeleniyorum. Küçük çocuğunuz varsa burun kanamalarıyla karşı karşıya kalabiliyorsanız ya da yetişkinlik sürecinde endişeleniyorsunuz. Ben bugün hekimi bulmuşken sormak istiyorum. Gerçekten burun kanamaları çocuklarda mıdır? Yetişkinlerde olur mu? Tedavi süreçleri var mıdır? Ve bunu illaki bir hekime mi gitmek gerekir? Lütfen bizim için anlatın efendim.
Şimdi burun kanamalarının sebepleri erişkinde ve çocuklarda tabii ki farklı. Çocuklarda en sık sebep burun karıştırma. Dijital travma diyoruz. O bölgenin tırnakla veya parmakla sürekli temas etmesiyle tahriş olması ve oradaki normalde var olan damarların açığa çıkması ve kanama.
Tahriş mi oluyor?
En sık sebebi çocuklarda bu. Erişkinlerde de ortamın havasının kuru olması na bağlı olarak o bölgenin tahriş olması. Genelde burun kanamaları akşam, gece olur.
Evet, akşamüstü oluyor.
Gece olur, gece yatarken olur.
Oğlumda da öyle. Peki güneşin etkisi var mıdır doktor hanım?
Tabii ısının etkisi var. Yaz dönemlerinde de hava sıcaklığına bağlı olur. O bölgenin tahriş olmasına bağlı. Onun dışında tabii
Peki koşturmak, hareket etmek, spor yapmak. Çünkü bazen oğlumun bu süreçlerinde koştuğunda ya da hareket ettiğinde muhtemelen eli de herhalde oraya gidiyor, kanıyor.
arttırır. Tabii. Tabii hareketle birlikte tansiyonumuz artar. Tansiyon da artınca tabii o kanın basıncına bağlı damarların direnci düşüp kanama artabilir.
Peki ne yapalım?
Hareketle ilişkisi var.
Şimdi çocukta oldu, ben bir anda panik oluyorum. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Böyle endişeye kapılıyorum.
Kanama anında başımızı nötr pozisyonda tutup ne arkaya ne öne düz tutup burun kanatları da burada birkaç dakika sıkmak.
Şuradan. Çocuğunuzun eğer burnu kanıyorsa lütfen şuradan sıkıyoruz.
Evet. Sıkıyoruz. Enseye soğuk tatbiki veya alına soğuk tatbiki yapabiliriz. Buz.
Asla şöyle yapmıyoruz.
Hayır, hayır, hayır.
Bu değil.
Düz tutuyoruz. Düz tutuyoruz çünkü böyle yaptığımızda kan arkaya kaçıp boğazımızı birikme yapabilir.
Düz tutuyoruz ve burnumuzu tutuyoruz. Gidebilir.
Öne de şey yapmıyoruz, boşalmasını artırır. Bu nötral pozisyonda burun kanadına sıkmak ve buz.
Yetişkinlerde de böyle.
Aynen. Ve buz tatbiki yapmak.
Enseye.
Enseye veya şeyde.
Alma.
Yaşlı bir kişide oluyorsa tabii bu tansiyonun belirtisi olabilir. Yaşlı kişide burnu kanayan hastalarda daha dikkatli olmamız lazım. Yüksek tansiyona bağlı tabii damarlar daha fragil, daha böyle yaralanabilir olduğu için tansiyon gözden kaçıyor olabilir. Burun kanaması hastada eğer yaşlıysa mutlaka bir doktora götürmekte fayda var.
Peki burun kanamasında hani kullanabileceği işte yöntemlerden biri burnuna müdahale etmek. İlaç gibi bir şey sürecin içerisine girilmesi gerekli mi? Evde yapması gereken bir şey var mı?
Evet, eğer şeyse dediğim gibi ortamı nemlendirmek önemli. Gece uyuduğu yere ıslak bir şey sermek veya bir kaynayan bir şey bırakmak veya bu dışarıda satılan buhar makineleri var ortamı nemlendiren. Öyle bir şey kullanmak burnun o havanın nemlenmesini sağlayarak kanamaya faydalı olabilir.
Kronikleşir mi?
Tabii o bölgenin sürekli tahrişine bağlı olarak kronikleşebilir. Uzun süren tabii burun kanamaları da çocukta ve erişkinde bir hekime götürüp bir kan tahlili yapmakta fayda var. Bazen başka bir tabii hastalığın da göstergesi olabilir.
Evet, lütfen bu uyarıları dikkate alın ve eğer burun kanaması çok fazlaysa hekiminize danışın deriz.